İlke T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Saatlerimiz on altıyı gösteriyor. Ben Ahmet Ayva, haber zamanıyla karşınızdayız. DEM Parti İmralı heyeti Abdullah Öcalan ile görüşmek üzere bugün İmralı Adası'na gitti. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi İmralı heyeti İmralı Adası'na gitti. Heyette DEM Parti Van Milletvekili Pervin Buldan ve Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından Özgür Erol yer alıyor. Ee, aynı zamanda heyet Abdullah Öcalan ile bu sefer beşinci kez bir görüşme gerçekleştirecek. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkan Özgür Özel Başkanlığı'nda toplandı. Toplantının gündemine ilişkin konuşan parti sözcüsü Deniz Yücel, muhalif siyasetçilere yönelik hukuksuz uygulamalara son verilmesini istedi. Hükümette, hükümete seslenen e, Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü bu konuda
C H P Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkan Özgür Özel Başkanlığı'nda toplandı. Parti sözcüsü Deniz Yücel toplantının gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Yücel, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu hakkında yargı sürecinin hukuki değil siyasi olduğunu söyledi, hükümete seslendi.
Gelin demokrasi üzerindeki bu karanlığı kaldıralım. Her kim olursa olsun, hakkında bir iddia varsa yargılansın ama tutuksuz yargılansın. Suçu varsa cezasını çeksin. Ancak insanlar hakkındaki yargılama bitmeden savunma hakkını yok sayarak uyduruk delillerle yargısız infaz yapmayın. Sırf siyasi hırslarınız için insanların hayatlarını çalmayın. Millet iradesini ve insanların seçme ve seçilme hakkını gasp etmeyin.
Yücel, Kürt sorunun çözümüne yönelik süreci şeffaf yürütülmesi ve meclisin esas alınması şartıyla desteklediklerini, ancak iktidarın bu konuda samimi olmadığını savundu.
İktidarın antidemokratik uygulamaları devam ederken, başta DEM Partili belediye başkanları olmak üzere İstanbul'un ve Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt dahil olmak üzere kayyum uygulamaları devam ederken, İstanbul'un üç kere seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları hukuksuz bir şekilde siyasi saiklerle hapiste tutulurken bir terörsüz Türkiye adı altında sunulan süreç bir seçim yatırımından başka bir şeyi akla getirmemektedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bundan sonra kayyum uygulamaları istisna olacak sözlerini de değerlendirdi C H P sözcüsü.
Demokratik bir ülkede, bir hukuk devletinde kayyum uygulaması kabul edilemez. Artık her kelimeleri, her ifadeleri bir hukuk katli, milli iradenin gaspı ve anayasa ihlalidir. A K P iktidarı ve saray samimi bir süreç yürütmekten yanaysa haksız, hukuksuz ve keyfi kayyum uygulamalarına derhal son vermelidir. Erdoğan
Cumhuriyet Halk Partisi'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci yasama döneminin ikinci devresinde görev yapacak grup başkan vekilleri ile meclis başkan vekili ve katip üyelerinin belirlenmesi için yirmi üç Mayıs'ta seçim yapılacak.
C H P grubu meclisin yirmi sekizinci yasama dönemi ikinci devresinde görev alacak üç grup başkan vekili ile meclis başkan vekili ve başkanlık divanında görev alacak üç katip üyenin belirlenmesi amacıyla yirmi üç Mayıs'ta kapalı grup toplantısı gerçekleştirecek. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de katılması beklenen toplantıda grup yönetimi ve Meclis Başkanlık Divanı'nda görev alacak isimlerin belirlenmesi için seçim yapılacak.
Barışın, kardeşliğin konuşulması gereken.
Kulislerde bazı grup başkan vekillikleriyle katip üyelerinin değişeceği konuşuluyor. Meclis Genel Kurulu'nda Anayasa Mahkemesi'nin milletvekilliği düşürülen Can Atalay'la ilgili karar hükmünü okuttuğu için bir süredir Meclis Başkanlık Divanı'nda görev verilmeyen Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca'nın bu göreve yeniden aday gösterilip gösterilmeyeceği de yirmi üç Mayıs'taki kapalı grup toplantısında netleşecek.
Değerli milletvekilleri, nitelikleri anayasamızın değiştirilemez.
Öte yandan C H P Ankara Milletvekili Tekin Bingöl'ün ikinci devre Meclis Başkanlığı için aday olacağı belirtiliyor.
Sevgili izleyenler, Van'da dilin sosyopolitiği başlığıyla Kürt Dil Sempozyumu başladı. Sempozyumda yapılan konuşmalarda ana dil için verilen mücadelenin yetersiz olduğuna dikkat çekildi. Özellikle mücadelenin arttırılması gerektiğine de vurgular yapıldı.
Sempozyuma me yekem da
Eğitim Sen Van Şubesi'nin iki gün sürecek Kürt Dili Sempozyumu başladı. Van Barosu'nun konferans salonunda gerçekleştirilen sempozyuma birçok ülkeden dil bilimcileri katıldı.
beriya axaftina xwe sempozyuma me yekem da
Sempozyumun açılış konuşmasını yapan Eğitim Sen Van Şube Başkanı Murat Atabay, Kürtçe üzerindeki baskı ve yasaklamaları hatırlattı.
mêvanê me yê rûmetê Birêz İbrahim Sungur
Artık birçok alanda Kürtçe konuşulmadığına, çocuklarımız Kürtçe konuşmuyor, köylerde dahi artık Kürtçe konuşulmuyor cümleleriyle dikkat çekti.
cem me berêna kilam Xwedê dîsa ji bo aştiyekî birûmet eva salan e Kurda ra nav tekoşînê da bû birêz Sirri Süreyya pênc roj berê niha Du hevalên ku
Kürtçe'ye dönük çalışmaların yetersiz olduğuna da değinen Atabay, çalışmaların arttırılması gerektiğine işaret etti. Kürtçe Dil Komisyonu üyesi Lokman Babat da ne yazık ki dil çalışmalarının resmi olarak yürütülmemesi, devletin sorumluluğunu yerine getirmemesi nedeniyle bu ağır yük dili konusunda kaygılı olanların bizim gibi kurumların ve yayın evlerinin omuzlarına biniyor dedi.
Niha malbata wî jî bira li cem me ye, her keçikê wî hatine.
Sempozyumun onur konuğu yazar Nezir Öcek de özgürlük olmadan hiçbir alanda ilerlemenin olmayacağını dile getirdi. Herkesin diline sahip çıkması gerekiyor ifadelerini kullandı.
Berê xwe dine dîroka zimanê Kurdî.
Norveçli dil bilimci de sempozyumda Norveç'te Sami dili ve kültürü konulu sunumuyla devam etti. Dil bilimci, Sami dilinin asimilasyon politikalarına karşı mücadelesini anlattı.
Those towns have under three thousand.
Li Swêdê weşanxaneyê ku çêbûn Stockholmê, ez dikarim gelekî bi dirêjî ji we re behs bikim.
Daha sonra Şerefhan Ciziri, Avrupa'da Kürtçenin sosyopolitiği konulu sunumunu gerçekleştirdi.
Mesela dewletê
Ciziri, İsveç'in Stockholm kentinde Kürtçenin yayılmasının temeli olarak devlet desteğini gösterdi.
gelekî şênber piştgirtî kir. Gotin heger hûn bi zimanê xwe pirtûka derxînin, em ê bikin ku hûn li ser niga bisekinin.
İsveç bu konuda bir ekol yarattı. Kurulan kurumlar ve Kürtçe yönelik çalışmalar bu konuda önemli bir ilerleme sağladı ifadelerini kullandı.
Çi bû ew? Yek wextê ku te pirtûkek çap dikir, hinek ji maf.
Esenyurt'ta boşanma aşamasında olduğu kadınla görüşemeyen şüpheli evin penceresinden doğru attığı kimyasal maddeyle kayınbiraderi ve baldızını yaraladı.
H K isimli erkek İnönü Mahallesi'nde ailesinin yanında yaşamaya başlayan boşanma aşamasındaki eşi A K'nin kaldığı evin önüne gitti. H K eşinin evde olmadığını öğrenince kendisiyle pencereyi açarak konuşan kayınpederi Z Y'ye dışarı çıkmasını söyledi. Bir süre evin önünde bekleyen H K yanında getirdiği içinde kimyasal madde bulunan şişeyi kayınpederinin bulunduğu pencereye doğru atarak kaçtı. Saldırıda kayınbaba Z Y ve babasını pencereden çekmeye çalışan baldız A Y yaralandı. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırılırken polis kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. H K'nin boşanma aşamasında olduğu eşi A K'yi mesaj gönderip arayarak bir süredir tehdit ettiği öğrenildi. Bu arada olay anı ise güvenlik kamerasınca kaydedildi. Görüntülerde şüphelinin evin önünde beklemesi, pencereye çıkan kayınpederine doğru yanında getirdiği kimyasal maddeyi attıktan sonra kaçması yer aldı.
İsrail'in cumartesi sabahından bu yana Gazze şeridine düzenlediği aralıksız hava saldırılarında doksan iki Filistinli hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi de yaralandı.
Filistin resmi haber ajansı Vafa'nın sağlık kaynaklarına dayandırdığı haberine göre sivilleri hedef alan saldırılarını sürdüren İsrail, Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus ve Han Yunus'un doğusundaki Abasan El Kebira beldesindeki bir eve hava saldırısı düzenledi. İlk saldırıda iki kardeş hayatını kaybetti. Han Yunus'un Mevasi bölgesinde sığınmacıların kaldığı çadırların vurulduğu hava saldırısında yangın çıktı. Saldırıda en az yirmi kişi öldü. Çok sayıda kişi ise yaralandı. İsrail'in sabahtan bu yana Gazze şeridinin çeşitli bölgelerinde sürdürdüğü hava saldırılarında şu ana kadar doksan iki Filistinli öldü, onlarca kişi yaralandı. Bu kişilerden otuz dördü Gazze kenti ve kuzey bölgelerde yaşamını yitirdi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump İstanbul'da başlayan ve devam eden Ukrayna-Rusya barış müzakerelerine ilişkin açıklama yaptı. Trump, pazartesi önce Putin sonra ise Zelenski ile görüşeceğim. Daha sonra da NATO üyeleriyle bir araya geleceğim. Umarım ateşkes olur dedi.
Really special hand. They are so great.
A B D Başkanı Donald Trump, Truth Social platformunda yaptığı bir paylaşımda Ukrayna-Rusya arasında İstanbul'da gerçekleşen görüşmelere ilişkin açıklama yaptı. Trump, pazartesi günü Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le, ardından Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ve NATO liderleriyle telefon görüşmeleri yapacağını belirterek ateşkes olmasını umduğunu söyledi. Yapacağı görüşmelerin konusunun yaşanan savaşın durdurulması ve ticaret olacağını belirten Trump, Zelenski ve Putin'e olan kırgınlığını dile getirerek şu ifadeleri kullandı. Umarım verimli bir gün olur, bir ateşkes gerçekleşir ve bu çok şiddetli savaş, hiç olmaması gereken bir savaş sona erer.
Sevgili izleyenler, Husiler İsrail'in başkenti Tel Aviv'e bir saldırı düzenledi. Balistik füze ve bir insansız hava aracıyla saldırı düzenlediğini açıkladı. İsrail basını Tel Aviv dahil birçok şehirde sirenlerin çaldığını ve milyonlarca kişinin sığınaklara kaçtığını aktardı.
Husiler ve İsrail arasındaki gerilim tırmanmaya devam ediyor. Yemen'de Husiler, İsrail'in başkenti Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'nı yirmi dört saat içinde iki kez hedef aldıklarını duyurdu. Husilerden yapılan yazılı açıklamada İsrail'in on altı Mayıs'ta ülkenin batısındaki Hudeyde ve Es-Salif limanlarına düzenlediği hava saldırılarına karşılık Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'na iki balistik füze ve bir insansız hava aracıyla saldırı düzenlendiği belirtildi. Açıklamada havalimanında yaklaşık bir saat boyunca uçuşların durduğu, binlerce İsrail'in sığınaklara koştuğu ifade edildi. Bir açıklamada İsrail ordusundan geldi. Yapılan açıklamaya göre Yemen'den atılan bir füze ve İHA engellendi.
חזר הביתה. אנחנו מחבקים אותו.
Bir İsrail gazetesi ise Tel Aviv dahil birçok şehirde sirenlerin çaldığını ve milyonlarca kişinin sığınaklara kaçtığını aktardı. İsrail Acil Yardım Servisi Kızıl Davut Yıldızı ise Bat Yam'da bir kişinin sığınaklara kaçarken yaralandığını bildirdi.
Meksika donanmasına ait bir eğitim gemisinin New York'taki Brooklyn Köprüsü'ne çarpması sonucu iki kişinin hayatını kaybettiği, ilk belirlemelere göre ise on dokuz kişinin yaralandığı açıklandı.
iki yüz yetmiş yedi mürettebatı bulunan Meksika donanmasına ait gemi, New York'taki Brooklyn Köprüsü'nün yol güvertesine çarptı. Kameralarca kaydedilen görüntülerde geminin direklerinin koptuğu ve bazı bölümlerinin kısmen çöktüğü görülüyor. New York Belediye Başkanı Eric Adams, sosyal medya platformundan kazaya ilişkin açıklama yaptı. Geminin güç sisteminde arıza çıkması sonucu köprüye çarptığını aktaran Adams, kazada ağır yaralananlardan iki kişinin hayatını kaybettiğini belirtti. Adams, ön incelemelere göre köprünün kazada herhangi bir hasar almadığını da kaydetti. Meksika Devlet Başkanı da konuya dair sosyal medya hesabından taziye dileklerini sundu. Kazanın ardından yaralılara acil yardım ulaştırılırken geminin daha sonra kıyıya çekildiği ve köprünün yeniden trafiğe açıldığı bildirildi. İngiltere'de F A Cup finalinde büyük bir sürpriz yaşandı. Crystal Palace, Wembley Manchester'da Manchester City'yi bir sıfır mağlup etti. yüz on dokuz yıllık tarihinde İngiltere Federasyon Kupası'nı ilk kez kazanmış oldu. İngiltere F A Cup finali futbol tarihine geçecek bir başarıya sahne oldu. bin dokuz yüz beş yılında kurulan Crystal Palace yüz on dokuz yıllık tarihinde ilk kez Federasyon Kupası'nı müzesine götürdü. Daha önce bin dokuz yüz doksan ve iki bin on altı yıllarında çıktığı finallerde kupaya uzanamayan Güney Londra ekibi bu kez kupaya uzandı. Wembley Stadyumunda oynanan finalde Manchester City'yi bir sıfır mağlup eden Palace hem kupayı kazandı hem de UEFA Avrupa Ligi bileti aldı. Maçın tek golü on altıncı dakikadan Eze'den geldi. Sezon boyunca etkili performansıyla dikkat çeken İngiliz oyuncu bu golle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundaki toplam gol sayısını on üçe çıkardı. Manchester City tarihinde on beşinci kez çıktığı F A Cup finalinde sekizinci kez kaybetti. Trendyol Süper Lig'de sezonun bitimine üç hafta kala Galatasaray evinde Kayserispor'u ağırlayacak. Sarı Kırmızılılar maçtan alacağı bir puanla şampiyonluğunu ilan edecek. Trendyol Süper Lig'in otuz altıncı haftasında lider Galatasaray Kayserispor'u konuk edecek. Saat on dokuzda başlayacak karşılaşma sezonun kader anlarından biri olacak. seksen altı puanla zirvede yer alan Sarı Kırmızılılar en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin sekiz puan önünde bulunuyor. Aslan bu maçta beraberlikle bile ayrılsa iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun şampiyonu olacak. Türkiye Kupası'nı müzesine götüren Galatasaray, Süper Lig şampiyonluğunu da bu hafta garantilemek istiyor. Şampiyonlukla birlikte Galatasaray hem üst üste üçüncü kez zirvede yer alacak hem de toplamda yirmi beşinci şampiyonluğunu kutlayarak beşinci yıldızı formasına ekleyecek.
Meteoroloji sağanak ve kuvvetli rüzgar ve aynı zamanda toz taşınımı uyarısı yaptı. Bazı bölgelerde ise su baskınları ve görüş mesafesinde düşüşler bekleniyor. Yeni hafta ile birlikte hava sıcaklığının ise artması gündemde. Meteorolojinin son değerlendirmelerine göre Türkiye genelinde parçalı ve çok bulutlu bir hava bekleniyor. Marmara, Kuzey Ege, Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzeybatı ve doğusu ile Doğu Anadolu'nun kuzeyinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış görülecek. Yağışların özellikle Marmara'nın güneydoğusu ve Batı Karadeniz'de yer yer kuvvetli olacağı bildirildi. Ani sel, su baskını ve ulaşımda aksamalara karşı dikkatli olunması uyarısı yapıldı. Sıcaklıklar kuzey bölgelerde üç ila beş derece azalacak, diğer bölgelerde ise önemli bir değişiklik beklenmiyor. Meteorolojinin tahminlerine göre yağışlı hava hafta başından itibaren etkisini büyük ölçüde kaybedecek. Yeni hafta sıcak ve güneşli bir havayla başlayacak. Perşembe günü ise sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Akdeniz'in doğusu ve Güneydoğu Anadolu'da yılın en sıcak günlerinin yaşanması bekleniyor. Sıcaklıkların ortalama sekiz on derece birden artacağı tahmin ediliyor. Evet sevgili izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.